Cansu Hanım merhaba.
Merhabalar.
Bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz sınav kaygısı. Daha önceden söz verdiğimiz gibi bu konuyu konuşmak istiyorduk zaten. Sınav kaygısı ile ilgili çocuk psikiyatri açısından bilgi vermek, aileleri de bu konuda bilgilendirmek istiyoruz.
O zaman hemen soruyorum. Sınav kaygısı nedir?
Sınav kaygısı kişinin performansını etkileyecek düzeyde sınava girdiği esnada gösterdiği yoğun kaygı durumudur.
Peki her kaygı kötü müdür? Heyecanlanmak her zaman kötü bir şey midir?
Hayır, aslında heyecan az miktarlarda, özellikle kişinin performansını bozmayacak ölçüde iyi bir şey bile sayılabilir. Çünkü bizi motive eden, güdüleyen, çalışma arzumuzu arttıran bir durumdur. Adrenalin salınmasıyla birlikte hani böyle daha motive oluruz bazı şeylere. Ama bu eğer bizim performansımızı etkileyecek kadar, yani sınav esnasında başarımızı etkileyecek, soru çözmemizi etkileyecek kadar yoğun bir kaygı olursa bu sefer sınav kaygısından bahsedebiliriz ve bu gerçekten performansımızı olumsuz yönde etkiler.
Peki sınav kaygısının belirtileri nelerdir? Sınav kaygısı problemi yaşadıklarını kişiler nasıl anlar?
Sınav kaygısının aslında dört çeşit diyebileceğimiz duygusal, düşüncesel, davranışsal ve fiziksel olarak pek çok belirtisi var. Çocuk ve ergenlerde bu belirtilerin hepsi birlikte görülebileceği gibi bazıları da görülebilir. Bunları böyle tek tek konuşacak olursak, çünkü aileler ve çocuklar da bunları konuştuğumuz zaman "Aa, bu bende var, işte böyle oluyor, bundan sonra heyecanım artıyor, stresim artıyor" gibi düşünebilirler. Bunlar hakkında bilgi vermek iyi olur diye düşünüyorum ben de. Düşüncesel belirtiler var mesela. Bunlar çocuk ve ergenlerde daha çok böyle felaketleştirici tarzı düşünce yorumları. Bunu yapamazsam başarılı olamam. Ben bunu beceremiyorum. Bu konuda ben çok yetersizim, değersizim gibi böyle bizim olumsuz düşünceler dediğimiz, olumsuz inanışlar dediğimiz bir takım düşüncelere sahiplerdir. Bu düşünceler, yani siz böyle düşünürseniz zaten sonucunda bazı duygusal belirtileriniz ortaya çıkar. Bunlar nedir? Yoğun korku, yoğun kaygı, stres, gerginlik ve işte sinirlilik gibi bir takım duygusal belirtiler ortaya çıkmaya başlar. Bu duygusal belirtilerle birlikte de fiziksel belirtiler kendini göstermeye başlar. Ne olur? İşte çocuğun midesi bulanmaya başlayabilir, baş dönmesi olabilir. Onun dışında işte kalp çarpıntısı, terleme, titreme gibi bir takım sempatik aktivite dediğimiz durumları arttıran ve sonrasında görülen bir takım belirtiler ortaya çıkabilir. Bunun dışında da hem duygusal, hem düşüncesel hem de fiziksel belirtilerin sonrasında da bir takım davranışsal belirtiler görmeye başlarız. Nedir bunlar? Derse girmek istememe, sınava çalışmak istememe, bunlardan kaçınma, sınav esnasında sınavı terk etme gibi baş edememe sonrasında kaçma ve kaçınma davranışları da görebiliriz.
Sınav kaygısı neden olur?
Sınav kaygısının pek çok nedeni olabilir. Bunlardan bir tanesi sınava yeteri kadar çalışmamış olma, sınava yeteri kadar hazırlanmamış olma. Bu gerçekten en önemli nedenlerden bir tanesi. Sınav için stresi arttıran bir durum. Bunun dışında uykusuz kalmak, iyi ve dengeli beslenmemiş olmak gibi bir takım fizyolojik ihtiyaçlarımızın karşılanamamış olması da yine bizim stresimizi arttırabilir, özellikle sınav öncesi. Aynı zamanda ailemizde olan yanlış inanç ve tutumlar varsa ve bunlar sürekli ev içerisinde çocuğa tekrar tekrar konuşuluyorsa, bu biraz empoze ediliyorsa çocuktaki stresi arttırabilir. Bu sınav senin hayatın. Bu sınavda başarılı olamazsan bundan sonrası senin için çok zor. Ya da sınav çok önemli, bu sınavdan geçemezsen başarılı sayılmazsın gibi bir takım hani yanlış inanç ve tutumlar olabiliyor. Burada ailenin bu tarz davranışlarını azaltması çok önemli. Yoksa yine bu da çocukta sınav stresini artırabilecek durumlardan olabilir. Bir de yapısal özellikler var. Yani siz bunların hepsini yaparsınız, hiçbirinde bir problem yoktur. Ama özellikle yanlış inançlar dediğimiz o biraz önce bahsettiğim otomatik düşünceleri çok hızlı gelen ve çocukları etkileyen bir yapısı varsa çocuğun yine de hiçbir problem olmadan da sınav stresi yaşayabilir.
Sınav kaygısı ile nasıl başa çıkılabilir?
Sınav kaygısıyla başa çıkmak için bir takım yöntemlerimiz var. Tabii öncelikle eğer çok uzun bir süre varsa sınava ve bunu aile fark etmişse burada uzman desteği almak önemli. Ama eğer sınava çok az bir süre kalmışsa ve yapılabilecek şeylerin bir kısmı yapılmış ama hani yine de geçmiyorsa, yine de sınav stresi devam ediyorsa bazı gevşeme egzersizleri, nefes egzersizleri, durumsal ana dönme, anı yaşamayla alakalı bir takım egzersizler yapılabilir. Özellikle sınav esnasında çocuklar heyecanlandıkları zaman kendilerine çok fazla odaklanırlar, bedenlerine çok fazla odaklanırlar. İşte kalbim çarpıyor, kesin bir şey olacak, şimdi kusacağım ya da işte kesin sınavdan çıkmam gerekecek, ben bunu başaramayacağım gibi bir takım düşüncelerle birlikte bu durum daha da kötüleşebiliyor. Burada özellikle bazı nefes egzersizleri var. İşte örnek olarak verecek olursam diyafram nefesi almak kişinin heyecanını yatıştırabilen, yani azaltabilen bir durum. Diyafram nefesinde de hani bunu nasıl anlayacağız diyafram nefesi alıp almadığımızı? İşte her iki elimizi birini midemizin üzerine, birimizi göğsümüzün üzerine koyduğumuzda nefes alıp verirken sadece göğsümüz şişip iniyorsa burada diyafram nefesi almadığımızı gösterir. Bizim midemizin de şiştiğini anlamamız lazım. Bu diyafram nefesi aldığımızı gösteren bir durum. Böylelikle biz nefes kapasitemizi arttırarak işte damarlarımızı da gevşeterek o parasempatik sistemi biraz aktive edip sempatik sistemi azaltmaya çalışırız. Böylelikle işte terleme, titreme, kalp çarpıntısı gibi sempatik sistemin sebep olduğu şeyleri de azaltmış oluruz.
Bir de nefes alırken yine nefese odaklanmak. 3 saniyede nefes alıp 5 saniye durup 7 saniyede vermek gibi, biz 3-5-7 tekniği de diyoruz buna. Bu da yine nefese odaklandığımız için bedensel duyumlarımız ve bedensel belirtilerimizin azalmasına olanak tanıyabilir. Bunun dışında hayali yer imajinasyonundan bahsetmek isterim. Hayali yer imajinasyonunda şu, aslında çok kaygılı ve endişeli bir süreç değil mi? Sınav süreci, sınav anı. Bu anda bir dakika da olsa onu böyle mutlu, keyifli, huzurlu, sakin olduğu, kendini rahat hissettiği bir ortama götürmek. Ama bunu yapmadan önce tabii ki bu sadece sınav esnasında yapılacak bir durum değil. Bunu çok daha önceden çocuğun evde denemiş olması lazım. Bunu yaparken de gözlerini kapatmasını ve şu anda çok sakin, huzurlu, sessiz bir ortamda, istediği gibi bir ortamda olmasını hayal ettiriyoruz. Hayal ettirirken tüm odayı ya da tüm çevreyi imajine etmesini istiyoruz. Yani bu bazen bir sahil kasabası olabilir, bazen bir deniz kenarı olabilir, bazen odası olabilir. Çünkü gençlerin odası bazen en sakin kaldıkları, en huzurlu oldukları yerdir. Oraya götürüyoruz. Orada bazı duyumsal şeyleri de konuşuyoruz. Yani işte nasıl kokuyor oda? Nasıl bir koku var? Sıcaklığı nasıl? Yani 5 duyumuza da hitap ederek orayı hayal etmesini ve hissetmesini sağlıyoruz. Bu çocukta neye yol açıyor? Daha sakin kalmaya, daha huzurlu olmaya ve o ana gidebilmeye olanak tanıyor. Tabii ki bu anı biz alet çantası olarak yanımıza alıyoruz ve sınava gidiyoruz. Sınav esnasında çok heyecanlandı, streslendi, ne yapacağını şaşırdı, soru çözemiyor vesaire. Bir dakika diyor kendine, şimdi ben birazcık rahatlamam lazım. Gözlerini kapatıyor. O daha önceden hayal ettiğimiz ve imajine ettiğimiz alanına gidiyor. Orada şöyle bir 20 saniye, 30 saniye kalıyor. Kendini rahat hissedince tekrar sınavına geri dönüyor. Hani bu da yine yapılabilecek bir egzersiz. Bunun dışında bir de anda kalmayla alakalı yine bazı beden uzuvlarımıza dikkat çekmek ve onu tanımlamak diğer alandaki sıkıntılarımızı azaltabiliyor. Yani diyelim ki siz masada oturuyorsunuz, masaya değdiğiniz bazı alanlar var ya da işte sandalyede değdiğiniz bazı alanlar var, ayağınızın yere değdiği alanlar var. Bunlardan bir tanesine odaklanarak kalp çarpıntınız, terlemeniz, titremenizin bir şekilde dikkatinizi, odak noktanızı oraya çekerek diğer alanları rahatlatmak şeklinde bir takım egzersizler de yine var, mevcut, yapılabilir.
Peki ailelere neler tavsiye edersiniz?
Evet, aslında hani çocuklarla biz çalışıyoruz ama ailelerin de biliyoruz ki kaygı düzeyleri çok yüksek olabiliyor. Çünkü bu sadece çocuğun girdiği bir sınav gibi değil de sanki ailenin de değerlendirildiği, ailenin de bir puan verildiği ya da işte ailenin de bir şekilde bu işin içine katıldığı bir değerlendirme süreci gibi. Halbuki şunu hiç unutmamak lazım. Sınav bir başarı ya da başarısızlık, kişinin başarısı ya da başarısızlığı demek değil. Aslında kişinin sınava karşı geliştirdiği çalışma taktiğinin başarısı ya da başarısızlığı. Yani o nedenle bunu genellemek, çocuğa endekslemek veya aileye endekslemek yapılmaması gereken bir durum. Ailenin burada çocuğu koşulsuz ve şartsız sevdiğini çocuğuna hissettirmesi, onun her şekilde güvende olacağını, her şekilde onun yanında olacaklarını ona hissettirmeleri, çok fazla gereksiz şekilde veya çok sıkça sınav konusunu gündeme getirmemeleri, gerektiği ölçüde neye ihtiyacı varsa onu karşılama yönünde hareket etmeleri ve son dönemlerde de artık hani bu konu üzerinden yol almamalarını öneriyorum. Daha çok dediğim gibi hani çocuklarının yanında olduklarını hissettirmeleri önemli.
Sınav öncesi gençlere neler önerirsiniz?
Gençler ellerinden geleni yaptılar ve yapmaya devam ediyorlar. Yani sınav gününe kadar kendilerini en iyi tanıyan onlar. O yüzden neyin onlara iyi geleceğini, neyin kötü geleceğini az çok biliyorlar. O nedenle diyelim ki çok heyecanlanan ve işte çok sınava girene işte son gün mesela ekstra farklı ya da çok büyük bir konu çalışmak hani çok anlamlı olmayabilir ve çocuğun stresini arttırabilir ama bir gözden geçirmek, tekrar etmek veya işte eksik olduğunu düşündüğü ufak noktalara bakmak bir farklı genç için çok iyi gelebilir. Burada kendilerini tanıdıklarını düşünüyorum. Hani o tanıdıkları yönde ilerlemelerini, yoksa her çocuk özel, her çocuk birey. Yani şunu demeyeceğim, hani bir gün kala artık her şeyi bırakın ya da iki gün kala şöyle olsun gibi. Tamamen çocuğa özel, gence özel hareket etmek gerekiyor. İyi uyku uyumak, doğru beslenmek, bunlar fizyolojik ihtiyaçlarımızdan bahsetmiştim. Bunları karşılamak gerçekten önemli zinde bir sınava girmek için. Buna dikkat etsinler sınav öncesinde. Rutinlerini devam ettirsinler. Ekstra farklı büyük şeyler çabasına girmesinler. Ve bu bahsettiğimiz gevşeme egzersizlerini daha öncesinde denesinler. Ve bunlar eğer ihtiyaçları olursa sınav esnasında da kullanabilirler. Çocukların üzerinde ciddi bir baskı var. Yani hani az boz değil, bir pandemi dönemi yaşadılar. 2 yıl boyunca evdeydiler. Bazen hiç sınır yoktu, bazen hiç kural yoktu, bazen çok kural oldu. Bir anda okula başladılar. Uyum problemleri, arkadaş problemleri. Yani gerçekten ciddi anlamda zor bir süreç geçirdiler ve sınavlara da girmek durumundalar. Bu sınavların da bir şekilde gitmesi gerekiyor. Onların üzerindeki yük ister istemez ailelere de biniyor. Gerçekten Yani Allah kolaylık versin. Yani gerçekten zor süreçler ya. Şimdi sınav kaygısı bazen çocuğun o yapısal bahsettiğim şeyler, yani kaygılı bir yapısı varsa çocuğun daha öncesinde de, yani sınavdan önce de ders çalışırken de, sözlü sınavlara girerken de, işte tiyatro vesaire bir performans göstereceği zamanlarda da olabiliyor. Böyle durumlarda daha öncesinden, yani sınava az bir süre değil de işte atıyorum bir yıl öncesinden bu fark edildiği zaman bununla ilgili gerçekten ciddi anlamda bir uzman yardımı almak çocuğu çok rahatlatır. Çünkü bununla ilgili iyi psikoterapötik yaklaşımlar var. BDT yaklaşımları gibi, hani bu çocukta hem de medikal tedavilerde yine işe yarıyor. İkisini birlikte kullanmak da çok işe yarıyor. Yani bunlara da dikkat etmek, çocuğunu önceden fark etmek, tanımak, hani bununla ilgili bir sıkıntı, ya benim çocuğum kaygıyla ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Belli ki sınavlarda bununla ilgili performansı düşüyor. Bildiği şeyi daha az yapıyor. Burada bir problem mi var gibi, hani ailelerin bu anlamda çocuk psikiyatriye gelmeleri de onlar açısından oldukça faydalı olur. Genel itibariyle aileler bazen şöyle geliyor. Sınava 3 gün kalmış. Çok heyecanlı, çok sınav kaygısı yapıyor. Sınavda başarılı olamayacağını düşünüyor. Şimdi burada yapacağımız şeylerle bir yıl önce gelmiş olan çocukta yapacağımız şeyler aynı değil. Çünkü bir takım bununla ilgili kullanabileceğimiz tedavi yöntemleri var ama 3 gün kala bu tedavi yöntemlerini başlayamazsınız. Yan etki olabilir, farklı etkiler ortaya çıkabilir. Bunu uygulamak için 3 gün iyi bir süre değil. Burada ama ne yapıyoruz? Biraz önce size bahsettiğim sınav kaygısı ile ilgili sınav içerisinde, sınav esnasında yapılabilecek gevşeme egzersizlerini ya da diğer farklı egzersizleri öğretiyoruz veya öneriyoruz. Ama onun dışında dediğim gibi uzun zaman önce bunu fark edip işte destek almak isteyen, başvuran kişilerde daha fazla destek olabiliyoruz. Yani hem sınav kaygısı ne demektir, bunun psikoeğitimini verip hem de kaygının neden ortaya çıktığı, o otomatik düşünceleri, işte onun sonrasındaki duyguları, fiziksel belirtileri konuşup bununla ilgili ödevler verip bununla ilgili çalışmalar yapabildiğimiz bir süreç var. Bu tabii ki 3 günde olabilecek bir süreç değil. Yani bunun için biraz zamana ihtiyaç var. Bir de mesela medikal tedavi de uygulayabiliyoruz. Gerçekten çocuklar çok fayda da görüyorlar. Diyelim ki kaygı düzeyi çok yüksek bir çocuk. SSRI kullanımı sonrasında hem kendi özgüveniyle ilgili bir takım gelişmeler hem kaygılarını yönetebilme, kaygıyla baş edebilme konusunda rahatlıyor. Ama bunun da mesela tedavisiz diyelim ki bir hafta önce başlarsanız belirli yan etkiler ortaya çıkabilir. Halsizlik yapabilir, baş dönmesi yapabilir. Bunu sınavda kullanamazsınız. Yani sınav esnasında bu tedaviye başlayamazsınız. En az 1-1,5 ay önceden başlamanız lazım. Yani bu da sınava az kala yapılacak yöntemlerden değil. Akademik olarak neye ihtiyaçları olup olmadıklarını ayırt etme, akademik başarılarının ne düzeyde olduğunu fark etme. Yani kendi farkındalıklarımız çok az.
Her çocuğu fil sanıyoruz ya da her çocuğu kuş sanıyoruz, her çocuğu balık sanıyoruz. Halbuki öyle değil. Kimi balık, kimi kuş, kimi fil. Yani hepsinin farklı özellikleri var, farklı bireyler. Hangisinin hangi alanda başarılı olabileceğini bir sınavın belirlemesi çok mümkün değil. Bu da çocuklardaki stresi biraz arttıran bir şey tabii. Ama yapılacak şey burada biraz önce dediğim gibi başarıyı sınava endekslememek. Yani bu sizin çalışma taktiğinizin bir sonucu. Çalışma taktiğiniz başarılıdır ya da başarısızdır. Ama bu sizin kişilik olarak ya da karakter olarak başarınızı göstermez. Bunu aileler unutmamalı. Yani burası önemli bence. Şunu örneği verebilirsiniz. Bir tane maç var. Yine bu bir karikatür. İşte belirli bir yer boyda olmanız lazım ki maçı seyredebilirsiniz. Ama birinizin boyu 1.50, birinizin boyu 1.70, birinizin boyu 1.40. Hanginiz izleyebilir? Orası eğer 1.50 ise sadece 1.70 izleyebilir. Yani o zaman iki çocuğumuz bu maçı izleyemeyecek demektir. Yani kişiye göre değil de genel bir şey var ortada. Hani bu da biraz sıkıntılarımızı arttırıyor yani. Bir de şeyi unutmamak lazım. Şimdi çocuklarımızı bir yıl boyunca belirli bir stresin içine sokuyoruz. Ve bu stres sonucunda bazı aktivitelerinden de mahrum bırakıyoruz. Spor aktiviteleri gibi, sanat aktiviteleri gibi. Yani elbette ki bunun zamanı ve yeri olmalı ama bu da çocuğun deşarjı için çok önemli. Kendini rahat hissettiği alanları arttırmak çok önemli. Hani burada ya artık bu sene hiçbir şekilde aktivite yok, sadece ders çalışacaksın gibi bir yorum çok doğru değil. Çocuğun kendini rahatlatacağı en azından haftada bir gün, bir saat, 2 saat bir takım aktiviteler yapması hani o anlamda da iyi olur. Ben yetersizim, ben bunu başaramam. Hiçbir şekilde bu konuda benim bir yol almam mümkün değil. Bu çocukta zaten ister istemez kendi özbenliğiyle ilgili, yani özgüveniyle alakalı da sorunları getiriyor. Hani o zaman da çocuk bundan sonraki hayatında her şeyi bu sınava endeksli yaşıyor. Yani halbuki önümüzde bir sürü sınav var. Bu belki bir tanesi en fazla. Hani koyabileceğimiz yer işte 10 sınavın içinde bir tanesi gibi düşünelim. Yani bu tabii 10 sınav diyorum ama hayat hep sınavlardan ibaret. Kimi sözlü, kimi yazılı, kimi mülakat yani <laughs> içinde geçiyor bir şekilde. O yüzden hani sadece sınava endeksli bir hayat çocuğun yaşamından biraz çalınmış bir hayat oluyor. Mümkün değil. Düşüncelerinizi kafanızdan silemezsiniz. Düşünceler gelir. Ama düşünceleri kontrol etme becerisini kazanmamız lazım. Yani evet, ben böyle bir şey yaptım, bunu unuttum ama hani sonuç itibariyle Bu şekilde oldu. Yani bunu şu anda değiştirme şansım var mı? Yok. Peki bunu ileride önüme koyup bununla ilgili gerekli işte deneme sınavlarımda buna dikkat edip işte bundan sonraki süreçte buna dikkat edebilir miyim? Evet, bunu yapabilirim. Yapabileceğimiz şeylere odaklanmamız lazım. Değiştiremeyeceğimiz şeylere değil. Değiştiremeyeceğimiz şeyler bizi sadece yorar. Ama yapabileceğimiz şeyler bize bir şeyler katar. İnşallah çocuk ve gençlerimiz güzel bir şekilde sınavlarını halleder. Sonraki süreç keyifli olur.
Cansu Hanım, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sınavda tüm gençlerimize başarılar diliyorum. Sınavdan sonra da güzelce dinlensinler. Görüşmek üzere.